Her doğan borcunu ödeyecek güçtedir ve borç ödendikten itibaren takdiri ilahi denilen o ilim kalemi devreye girer. Ve o ilim kalemi herkesin kelamı olur ve insanı ilme kodlar. Hologram ötesindeki kült orada olur, o yoğunluğu kayda çeker. İşte insanın ilme varışı budur. Üstün bir dünya için bu çalışma yapılırken, hayrın tahtında kelam olan borçlarını ödedikten sonra şans dilemez. Her ana şans olur, insanlık ilmini diller. Kili kum sayana öz görev verilmeyecek ama <coughs> kum olup ilim olana kelam verilecek. Ben elin, Allah eli dediklerim ölüler diyarında et olacak, kelam olacak ama yaşam kodu olacaklar. Size eskiyi anlattım. Bugünü anlatmadım hiç. Bu şu anlama gelir. Jack Jack diye bitirdiğim birçok cümlem var. Bunların tümü eskiydi. Ve hepiniz eskisiniz yaşamda. Ama biliniz ki herkes yeni dönemi kodlayacak bu eski sahalarda. İyi anlayın ki dünyanın sınırı ilim sahalarıyla siyah renkle çizilir. Ve biz bu çalışmayla bu sınırı çizdik. İyi ki, iyi ki bunu hak ettik ve yaptık. İyi ki kodlamalarla dürüm dürüm kodladık ilmin kayıtlarını. İyi ki maya olduk yaşama. Artık siber kapılar açılıyor. Bu siber kapıların ilmi bütünün ilmiyle kodlanacak. Sirayet hali dediğimiz o halin ötesinde zirvelerin ilmi kodlamalar yapacak ve her an sağ ve sol toprağın toplumlarından öte bir kodlamayla yağan ışık kayıtlamalarını dilleyecek. Ve dünyanın savaşı başlayacak. İyi bir dünya için savaşacağız canlar. Bu savaş ilim savaşı olduğundan hayrın tahtı kodlanacak. Bir Türkiye çalışması ve bir ilim savaşı. Ve bu savaş üzerimizdeki gücün müsih kayıtlamalarla yaşama inmesini sağlayacak.
Benim et kemikten ibaret olduğumu düşünen her kim varsa bilsin ki insan et ve kemiğin ötesidir. Hepimiz buradayız ama hepimiz dil olarak buradayız. İtibarlı kelam olarak buradayız ve tabuları yıkanlar olarak buradayız da biz mutlak olarak an sırrıyız. Küçük çorbalar pişer yaşamda. Bu çorbaların hepsinin ötesinde kulluk ilmi muktediriyeti kelamla diller ve barış kodlamaları yapılır. Bütün mahrek kayıtlarında bu var. Eller ellerle, al sahalar kalem olan kayıtlarla dilleştikçe yalın ve hak olan bütün mutlak kullukla düzen olur. Canlarım, sevgililer, yeni dönem hologram ötesindeki bir ilmin has tahta varışını sağladı. Bundan sonraki dönemde yenilik kodlamalarla tüm insanlığa kayıtlanacak. Yenilik kayıtlandıkça ilim kayıtlamaları kontrol kuracak ve sınırlar kalkacak. Bütüne hizmetçilik başlıyor. Ama tüm zamanların kelamıyla olacak bu hizmetçilik. Eskinin en eskisinde şu anda bu çalışma sürerken tüm zamanların ilmi bütünün kürsi kapılarını kayıtlarken en son sır olan insan yenilik yapacak. Bu yenilik mihari siyahlığında olacak. Mihari, Rahman olanın Miraç kayıtlamalarıyla halikiyeti kodlaması ve siyah renkte riha kodlamalarıyla kayıtlanması. Çamur, çamur, çamur. Yoğurdukça yoğurdu insan, artık ilim yoğrulmaya başlanacak. Deve kalktı canlarım. Evrenlerin siyahlığında kök kayıtlamalar sürüyor. Evrenlerdeki ses Allah'ın tahtında kelamı kodluyor. Tüm sahalara iniyoruz. Öz görevimizi bu şekilde yapacağız. Şüphe yok ki ana sahanın en büyük kültü ilim ve biz ilmin kalemleri olarak bütün planetlerin kürsi kayıtlamalarında kodlayıcı olacağız. Önemlidir dünya ve bu dünyanın gücü artacak. Mesut bir dünya diyoruz hep ve bu mesut dünyayı hak ettik canlarım. İşimiz zorluklarla doluydu. Artık işimiz daha kolay olacak. Sizden beklentim görevinizi hak edip yapmanızdır canlarım. İyi bir dünyada hepiniz güçleneceksiniz.
Görevinizi hak edin, yapın. Sizi hepimiz kucaklıyoruz. Biz bir tek olarak sizler olduk. Sizi kucakladık canlarım. Mutluyum.